Bozok.
Emredin komutanım.
Niye çıkmadın sen daha?
Çıkıyordum komutanım.
Bak Kırlangıç Paşa'nın lafıdır. Adamları karargâhta tutmak önemlidir. Karargâhtan çıkarmak daha da önemlidir. Sizi karargâhtan çıkarmak da mesele ya.
Komutanım Yörük Haydar aramıştı da.
Ee?
Sesi bir tuhaf geldi. Hatta...
Evet.
Hatta üniformamı çıkaracağım gibi laflar etti. Yani ben tekrar aradım ama ulaşamadım. Kafam biraz ona takıldı.
Haydar zor adamdır yüzbaşı. Akşam ben de bir ararım. Arabam burada mı?
Yok komutanım.
Hadi gel seni de ben bırakayım.
Yaktınız komutanım, yaktınız.
Bugünlerde her şey yanıyor be Ali Baba. Ha? Her yer kebap.
Siz iyi misiniz komutanım?
Lan Halil kaç kere söyleyeceğim ben de sizli bizli konuşma diye. Mösyö müyüz lan biz?
Tamam da komutanım, iyi misin? Çok dalgın görünüyorsun. Bir şey mi oldu?
İyiyim Ali Baba, iyiyim ya. İyiyim. Hadi baba erenler. Acıkmadınız mı oğlum? Gelsenize lan.
Gelin gelin gelin.
Hadi koçlar alın. O biberden de alın. Koy oğlum içine koy. Sinan aldın mı oğlum?
Aldım komutanım.